Herkese merhabalar arkadaşlar. İngilizce A bir cümle çevirileri videolarımıza devam ediyoruz. Bugün ilk cümlemiz They are in the garden. Onlar bahçedeler. Evet arkadaşlar, they İngilizce'de onlar demek. Are durum cümlelerinde, özellik cümlelerinde kullanılan bir yardımcı fiil. Am, is, are biliyorsunuz ve kişiye göre değişik e, seçeneklerimiz oluyor. They'de are'ı kullanıyoruz. In bir yerde bulunma halini, içinde olma halini ifade ediyor. The garden bahçe demek arkadaşlar. Garden bahçe. Belirli bir bahçeden bahsediyoruz biz cümlede. Ve diyoruz ki onlar bahçedeler. They are in the garden. İkinci cümlemiz She reads newspaper. O gazete okur. Arkadaşlar buradaki o she'yi ifade ediyor. She İngilizce'de biliyorsunuz kadınlar için kullanılan bir ifadedir. Üçüncü tekil şahıs she reads. Read arkadaşlar okumak, okumak fiili ve geniş zamanda he, she, it ile beraber bir fiil cümlesi yaptığımda, bir eylem cümlesi yaptığımda ilgili fiilin sonuna biliyorsunuz S takısı veya E S takısı gelir. E S takısı gelir. Burada da okumak fiili olan read'in sonuna S takısı geldi arkadaşlar. She reads. Newspaper gazete demek arkadaşlar. Newspaper. She reads newspaper. O okur gazete. Bir sonraki cümlemiz we play games. Biz oyunlar oynarız. Arkadaşlar we biz demek, play oynamak, game oyun demek biliyorsunuz. Games de oyunlar. Çoğul hale getiriyor S takısı sonda. Biz oynarız oyunlar. Bir sonraki cümlemiz I drink tea. Arkadaşlar çay içerim diyorum ben. I ben demek. Drink içmek anlamına geliyor. Tea de çay demek. Ben içerim çay. I drink tea. Evet, bugünkü son cümlemiz He works in an office. O ilgili kişi ama ben burada o'yu yazmadım buradaki gibi. Burada yazdım ama mesela burada yazmadım. Bilerek yapmadım. Bazen cümleyi öznesiz de ifade edebiliriz. Yani özneyi gizleyerek de bu şekilde yazabiliriz. Türkçe'de biliyorsunuz. Bir ofiste çalışmakta veya bir ofiste çalışır.
O, he, works, çalışır. In, yine bir yerde bulunma halini ifade ediyor. Tıpkı buradaki gibi. An arkadaşlar tıpkı e gibi bir anlamına gelir. Ancak burada kelimenin başlangıcındaki ifade O sesiyle başlıyor ya. Bakın office, office yani sesli harfle başlıyor. Dolayısıyla e değil an kullanıyoruz. He works in an office. O çalışır. Neden works dedik? Normalde work çalışmak fiilidir. Geniş zamanda fiil cümlesi yaptığımda he, she, it ile beraber ne kullanılıyordu? Fiilin yanına bir s takısı veya es takısı geliyordu arkadaşlar. He works, o çalışır, in an office. Bir ofiste. Evet arkadaşlar, bugünkü beş cümlemizin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çalışmalarınızda üstün başarılar dilerim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.